Hayat kontrol edemeyeceğimiz olaylarla doludur. Ani bir yağmur, birinin sözleri, bir kayıp ya da değişen planlar. Ancak Epiktetos'un da dediği gibi, önemli olan bu olaylara nasıl tepki verdiğimizdir. Dış dünya sürekli değişir ama iç dünyamız bizim elimizdedir. Kimi insanlar küçük bir aksilikte dağılırken, kimileri büyük fırtınaların içinde bile sakin kalabilir. Çünkü içsel kontrol, dışsal kaosa karşı bir kalkandır. Bu güç, sabırda, farkındalıkta, kendini tanımakta yatar. Duygularımızı yönetmek, tepkilerimizi seçebilmek, hayatın bizi değil, bizim hayatı şekillendirmemizi sağlar. Öfke yerine anlayışı, korku yerine cesareti, şikayet yerine çözümü koyduğumuzda içsel gücümüz ortaya çıkar. İşte bu yüzden asıl zafer, kendi içimizde kazandığımız savaştır. Dış dünyayı değiştiremeyebiliriz ama iç dünyamızı ustalıkla yönetebiliriz. Gerçek özgürlük dışta değil, içtedir.